Oh my gosh! Aman Allah'ım! Çift Matematik kanalında L G S'ye kadar her gün çıkmış soruları mı çözüyorsunuz canım hocacığım? Çok teşekkürler. Ben de hemen abone olup bildirimleri açayım da anında soru çözümlerini izleyeyim. Bu arada bu hafta ikinci dönem ikinci yazılı çözümleri de gelecek. Bu da benden söylemesi kankam. Öptüm seni.
Selam gençler, tekrardan çıkmış bir soru var karşımızda. Bursluluk sınavında çıkmış bir soru. Bakın böyle sorularda, modelleme sorularında size ben bu soruyu niye aldım? İlk önce ondan bahsedeyim. Uzun uzun hepsini yazmadan, tüm şıkları incelemeden, ufak tüyolarla, ufak ipuçlarıyla bu soruyu kısa sürede çözmeye göstereceğim ben size. Bir kere bak burada dikdörtgeni parçalamış x kare, x kare, x kare, eksi x, eksi x, artı x, artı x, eksi birler falan. Normalde ne yaparız? İşte bu ifade deriz ki üç tane x kare olduğu için üç x kare. Daha sonra işte bir eksi x ile bir artı x birbirini götürecek. Kaç tane x kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane x kaldı. Artı yedi x. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane eksi bir var, eksi altı. Daha sonra bunları böyle sırayla dağıtacağım, dağıtacağım. Neye ulaşacağım? Buradaki sonuca ulaşacağım. Böyle yapmama gerek var mı? Gerek yok. Ne yapacağım bak. Tabii ki üç tane x kare mi var? O zaman birinci ifadeleri dağıttıktan sonra bak şıklardaki birinci ifadeleri mesela üç x'te x, üç x'te x, iki x'te x, iki x'te x bunları dağıttıktan sonra benim üç x kareye ulaşmam lazım. Bir kere A şıkkı ile C şıkkı zaten elendi. Neden? iki x çarpı x iki x kare yapar. iki x çarpı x iki x kare yapar. Bunlar zaten gitti. Ama B ve D şıkları, Bursa ve Denizli şıkları hala elimde. Ve bak sonra ne yapacağım? Burası neydi? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Zaten buraya yazmıştık. O zaman son ifadeleri çarptığım zaman da eksi altı olması lazım. Bak cevap Bursa. Gördün mü? iki ile ikiyi çarptım ne yaptı? dört. Gitti. Cevap Bursa. Bakın arkadaşlar. Çok uzun sorular, çok zaman alıcı sorular çıkmayacak karşınızda. Tamam mı? Neden? Her sorunun bir buçuk dakikada, bir dakikada, bir buçuk dakikada, maksimum iki dakikada çözülebilmesi lazım. Aksi takdirde öyle bir soruyla karşılaştıysanız uzun çözülen sorularla o zaman sizin e, kısa yol hatanız vardır. Demek ki bu sorunun kısa yolunu bilmiyorsunuz. İpucu bilmeme hatanız vardır. Her sorunun bir ipucu olmak zorunda matematikte, bunu hiçbir zaman unutmayın diyorum. L G S'de herkese başarılar diliyorum. L G S'ye kadar her gün en az bir tane çıkmış soru çift matematikte olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.